Na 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 na. Artık buradayım nana.
Burada. Bunları bir eriteceğiz. Bakın şimdi buna şeker ve
Hiçbir şey yapmıyor. Hayır, şurada da
tahin kattım. Şimdi bunlar eriyor. Bu birazcık yanık olacak. Ondan sonra bunun üzerine ekleyeceğim. Şeker ve tahin. Şimdi bunları iyice karıştırıyorum. Sonra burada şimdi bu kuru malzemeleri oldu yani. Şimdi bunun üzerine çikolata ekleyeceğim. Bunlar da böyle. Şimdi bunları yuvarlak haline getirip tepsiye dizeceğim. Aşırı güzel.